Avrupa'da özellikle Ağustos yılının ikinci yarısıyla birlikte hem ekonomik hem sosyolojik hem savaşla ilgili büyük bir hareketlenme var. Amerika bir deliyle ıslah <laughs> olmaya çalışıyor. <laughs> Doğal olarak dünya da öyle. Yani değişik adam, değişik biri ama hem sağlık açısından hem de özellikle onun da 2026'nın ikinci yarısı bir takım sıkıntıların olabileceğini, suikast türü bir şey yaşayabileceğini, Trump'ın böyle bir ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Amerika ekonomik olarak çok sıkışık bir dönem geçiriyor. Biz genel olarak Çin'le Amerika arasında zaten büyük bir savaş var ve bunun arkasında ekonomi var aslında.
Evet. Doğru.
Oradan bir şey bekliyorduk ama çok sürpriz şekilde Amerika-Rusya arasında da genelde biliyorsunuz Amerika bir süredir yaptığı stratejide artık direkt girmiyor. Maşa kullanıyor. Hani bunu Rusya ile yaptı mesela. Güzel şekilde Rusya'yı Ukrayna davasında bir Avrupa ile karşı karşıya getirdi. Elini hiçbir şeye bulaştırmadan.
Evet.
Keza İsrail davasında da aynı şeyi yapıyor. Ama bu sefer işin içine girmek durumunda kalabilir. O yüzden sıcak bir yıl olacak gibi duruyor. Hiç beklenmedik şeylerin gelişme potansiyeli var. Herkesin ekonomik olarak çok dikkat etmesi gerekiyor. Dünyadaki gidişat çok riskli gibi duruyor. Ama bir döngünün başlangıcıyla ilgili liderlerin değişeceği, yeni liderlerin geleceği, bütün dünya için söylüyorum. Biz ve bütün dünya için söylüyorum. Yeni yeni oluşumların oturacağı ve gençlerin artık yavaş yavaş, yani geleneksel olanın yavaş yavaş miadını doldurup gençlerin daha çok öne çıkacağı bir sürecin başlangıcını tetikleyecek gibi duruyor.